Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, şey oynayacağız. Çantamda ne var oynayacağız ama size önce masaldan masal yarış, yarışmasından da masal yarışmasından kazandığım e, kupayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hikayemin adı Üç Küçük Domuzcuk ama gerçekten ama çok güzel anlatmışım videoyu izleyince. Yani beni annemin çektiği videoyu izleyince gerçekten çok güzel anlamışım. Onu gördüm. beş yaşındaydım o zaman. Yani benim için büyük bir başarıydı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü karşımda dördüncü sınıf kişiler vardı ya. dört, üç, iki, bir. Yani fena halde güçlülerdi ama ben hiçbirine aldırış etmedim. Evet, çantamdaki sürprizlerim işte. İşte çant sürpriz çantam arkadaşlar. Arkadaşlar çantamda ne varsa onu size tanıtacağım. Üçte birin, oyuncaklarımın üçte dörtte birini tanıyacaksınız arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Bakın arkadaşlar. İlk olarak çantamdaki ilk oyuncağımı size tanıtıyorum. Çok geçmişleri var onların da bu kupa gibi. Geçmişlerini anlatacağım size. Ha, Minnoş. Aa, ben bu bu benim can düşmanımdan koruyordu arkadaşlar. Ee, bir dört falan yaşındaydım. Sonra ne oldu? Sonra beyaz kuş diye bir rüya gördüm. O kadar korktum ki. Ya arkadaşlar rüyamda onu pataklamak istiyorum ama bir türlü pataklayamıyorum. Şimdi ben şimdi onu düşünmeye çalışıyorum. O zaman da beyaz kuş beni torbaya götürüp çağırdı. Ama sonra Minnoş'um Minnoş beni gerçek hayatta gerçek hayatta böyle vurduma dedi. Aa, uyandım. Yani Minnoş benim koruyucumdu. Anneannemin yaptığı film. Bunda McDonald's'tan bir hikayesi var. Ejderha çünkü. Bunun da bir McDonald's'tan hikayesi. Şimdi ben McDonald's'tan yedim. Oyuncağımı aldım. Gidiyordu. Az daha tutmasaydım deniz ha oradaki havuza düşüyordu. Allah'tan kurtardım. Ya bu da çok önce de değil. Altı buçuk yedi falan yaşındaydım. Şu an sekiz yaşındayım. Oradan sayıyorum.
Köpek balığı. Vallahi ben buna tü- aylarca ben buna harçlıklarımı biriktirdim. Hayır. Ne oldu lan? Ben çok değerliyim oğlum. Yani bana öyle kolayca para biriktiremezsin. Evet arkadaşlar, bu benim konuşan balığım. Konuşan Tom'u izleyin bu arada. Güzel. Konuşan balık <laughs> sahnelerde. Ya, bütün paramı harcadım buna arkadaşlar. Evet, bu T-Rex'in de büyük bir anısı var arkadaşlar. Büyük bir anısı var. Arkadaşlar benim doğum günümdü. Sonra dinozorlu bir şey gördüm. Ben dinozorlu o zamanlar çok ama çok severdim arkadaşlar. Ben baktım öyle bir paket duruyor. Ba aa, almak istiyorum. Ba babaannemden haberdik.
Thunder.
Aa, Kaan da geldi. <laughs> Kaan da geldi. Size, size göstereyim.
Hulk.
Ama söz bu olmaz, kötüdür Kaan. Ben bir şey söyleyeyim onlara. Daha sonra amcamdan gelmiş bir hediyeymiş. Baktım baktım baktım. Aa, babaannemden falan habersiz beş saat falan onunla uğraştım. Sonra kutuyu aldım. Sonra sonra kutuyu almaya çalıştım. Sonra babaannem kutuyu bana verdi. O kutudaki kutudaki oyuncak bir baktım gerçekten dinozorlu bir oyuncak. Ben onun oyuncak olduğunu tahmin etmiştim. Sadece de babaanneme söylemedim. Utandım biraz. Ya arkadaşlar bu videoların da devamı gelmek istiyorsanız videomuza bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.